Kenan Sofuoğlu'nun Boğaz Köprüsü'ndeki denemesini hepiniz hatırlarsınız. O ibre dört yüz kilometreyi vurduğunu biliyoruz arkadaşlar. Doğru mu? Yolunuz açık. İlk elli gündeki gösterdiğiniz moralin, motivasyonun, isteğinizin, azminizin ve cesaretinizin, aşkınızın, hevesinizin ve tutkunuzun aynısıyla son elli günde gitmenizi istiyorum. Bunu daha önce ifade ettim, yine ifade ediyorum ve yine ifade edeceğim. Ben her zaman bu duygunun peşindeyim. Bunu söylüyorum. İlk başladığınız gibi bitirir misiniz bu işi? Ağlamakla, oflamakla, puflamakla bitirilmeyecek bu. O on iki Mart gelecek. Ama ağlayıp, puflayıp, oflayıpla mı gideceksiniz? Yoksa ilk başladığınız elli günde gösterdiğiniz aşkla mı gitmek istersiniz? Sizce hangisi daha asil, hangisi daha onur verici? Bunu siz zaten karar verip biliyorsunuz. Ben diyorum ki arkadaşlar, bakın o gece iki kırk beşte kalkmadıktan sonra bu iş olmaz. Eksik bir şeyler var diyeceksin ya. iki kırk beşte, gece iki kırk beşte o lamba yanmıyorsa eksik bir şeyler var diyeceksiniz. üç on beşte o odanızın lambası, masa lambanız yanmıyorsa eksik bir şeyler var diyeceksiniz. Anneniz mutfağa gittiğinde, su içmeye gittiğinde gecenin bir vaktinde iki kırk beşte odanızın lambasının açık olduğunu görünce şaşıracak. Veya buna alışık olan insanlar var. Onun için o iki kırk beşte, üç on beşte lamba yanmıyorsa eksik bir şeyler var diyeceksiniz. Parmaklarınız kalem tutmaktan kalemin şeklini almamışsa eksik bir şeyler var diyeceksiniz. Gözleriniz uykusuzluktan kızarmamış ve şişmemişse eksik bir şeyler var diyeceksiniz. Abartmıyorum, abarttığımı söyleme. Çünkü çok rahatız biz. Benim bu konuşmalarımı yaptıran şey şu an içinde bulunduğumuz rahatlıktır. Çok rahatız. Fazlasıyla rahatız. Çok rahatız. Çok konuşuyoruz. Çok uyuyoruz ve çok yemek masalarına zaman geçiriyoruz. Ben bu rahatlığa rağmen, bu rahatlığa rağmen bizim bazı şeyleri düzene sokmamızdan bahsediyorum. Bu rahatlığa karşı benim bunları yapmam lazım. Ben kazananların ve en iyi yerler kazananların bunları yaşamadan kazandıklarını görmedim arkadaşlar. Çok iyi kazananlara bakın, sorun, hepsini geçirmişlerdir. Parmaklarınızın kalemin şeklini tutmaktan, kalemin şeklini, e, almamışsa kalem tutmaktan eksik bir şeyler var diyeceksiniz. Gözleriniz uykusuzluktan kızarmamışsa eksik, bunların tadı da başkadır. Bunları tatmanız ve yaşamanız lazım. Fedakarlık dediğimiz şey zaten bu. Kimse kusura bakmayın günlük üç dört saat çalışmayla iyi yerlere gitmeyi beklemesin. Ayak ayak üstüne atıp da film karşısında ders çalışırken kazanmayı kimse beklemesin. Ciddi anlamda güzel yerler kazanmak ciddi fedakarlıklar ister.